Arkadaşlar merhaba. Sizlere kendiliğinden kapanıp ve açılmayan telefon hakkında küçük bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Xiaomi marka bir telefonum var elimde, Note 9 Pro. Bu telefonum kendiliğinden kapandı ve açılmıyor arkadaşlar. Yani cihazı dışarıdan direkt fiziki bir herhangi bir darbe vesaire hiçbir işlem olmamasına rağmen olduğu yerde kapandı ve bir daha açılmadı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi power tuşu var. Bu telefonlar power tuşuna şöyle yaklaşık bir 3-4 saniye basılı tuttuğunuz zaman otomatik olarak açılması gerekiyor. Ama benim telefonumda bastığım zaman telefonuma hiçbir tepki, hiçbir açılma, titreşim vesaire olmuyor. Sanki telefonum tamamen bozulmuş gibi bir durum söz konusu. Şimdi arkadaşlar, sizin de başınıza böyle bir durum geldiyse ne yapmanız gerektiğini sizlere şimdi anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuzun hemen sağ tarafında 3 tane tuş var. Ses açma, ses kısma ve power tuşu. Arkadaşlar, telefonumuzu tekrardan yeniden çalıştırabilmek için, açabilmek için ses açma tuşuyla power tuşuna aynı anda basmamız gerekiyor. Yani genelde bu işlemi hard reset dediğimiz, yani telefonu fabrika ayarlarına geri çevirme aşamasında kullandığımız menüler olarak da kullandığımızı söyleyebilirim. Ama arkadaşlar, biz bu telefonumuzu açılmasını sağlamayacağız ve yeniden başlatmayı deneyeceğiz. Hadi beraber deneyelim. Şimdi arkadaşlar, telefonumun ses açma tuşu, yani şu üstteki ses açma tuşuna ve power tuşuna aynı anda basacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda telefonum açıldı. Daha öncesinde power tuşuna basmama rağmen hiçbir şekilde tepki vermezken bu işlemi yaparak telefonumun açılmasını sağladım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ana menü açıldı, main menü. Buradan reboot diyeceğiz. Ama tabi bu işlemi yaparken dokunmatik ekran çalışmayacak ve siz bu işlemi onaylayabilmeniz için power tuşuna basmanız gerekecek ya da bu diğer menüleri kullanmak isterseniz eğer aşağı yukarı, yani ses açma ve kısma tuşlarını kullanmanız yeterli oluyor. Ama biz reboot en baştakini kullanacağımız için hemen şu power tuşumuza basıyoruz. Ve bize tekrardan sistemi yeniden başlatmamız için üst menüdeki reboot system diyoruz. Tekrardan power tuşuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi telefonum şimdi yeniden başlayacak arkadaşlar. Evet, tamamen açılmasını bekliyorum. Şu an titredi. Bakalım telefonum tamamen açılacak mı? Evet, şu an telefonum açıldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz de böyle bir şeyle karşılaşırsanız Telefonu bu şekilde açabiliyorsunuz. Şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Benim kullandığım telefon Note 9 Pro Xiaomi marka ama siz bunu bütün telefonlarda yapabilirsiniz. Sadece telefonunuza hard reset tuşlarının nasıl, hangi tuşlar olduğunu öğrenmeniz yeterli olacak. Örnek veriyorum ben size. Bir Samsung marka kullanıyorsanız Samsung'larda örneğin power ve ses kısma tuşu olabilir. Ya da Samsung'ların bazı modellerinde ses kısma, power bir de orta menü tuşu oluyor biliyorsunuz. Belki üçünü aynı anda basmanız gerekebilir. Sadece internetten telefonunuzu hard reset nasıl yapabilirsiniz? Onu öğrendikten sonra kapanan ve açılmayan telefonunuza hard reset tuşlarını kullanarak açılmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.